Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta Antalya'da bir deprem oldu. Daha doğrusu Antalya açıklarında Akdeniz'de bir deprem gerçekleşti. Ve birçok haber sitesinde Google, daha doğrusu Android telefonlara bir dakika öncesinden bunun bildirim olarak geldiği söylendi. Bu da doğru arkadaşlar. Peki Android telefonlarda böyle bir özellik var mı? Varsa bunu nasıl açabiliriz? Ve gerçekten de sürekli olarak depremin öncesinde mi haber veriyor? Yani %100 bu sisteme güvenmeli miyiz? Bunu nasıl yapıyor Android? Gelin bu videoda hep birlikte bunun nasıl yapıldığına bakalım. Öncelikle arkadaşlar Android telefonumuza geliyoruz. Bakın bu benim telefonum, bayağı eski bir telefon. Bunda olduğuna göre birçok telefonda vardır diye düşünüyorum. GM5 Plus bir cihaz ve Android 8 var ve güncelleme gelmiyor. Şimdi isterseniz bakın buradan ayarlara girerek nereden kontrol edebileceğimize bakalım. Şimdi ayarlara girdikten sonra bakın şu aşağıda güvenlik ve konum var. Gördüğünüz gibi. Buraya giriyoruz. Buraya girdikten sonra belki isimleri farklı olabilir ama genel olarak burada arkadaşlar, yani konumu bulmanız gerekiyor telefonda. Bakın burada diyor ki gizlilik, gizliliğin içerisinde konum kapalı diyor. Ben genellikle şarjı az tüketmesi için kapalı olarak kullanıyorum. Bunu tıklıyoruz. Bakın konumu açtığımız zaman açalım buradan. Burada diyor ki deprem uyarıları. Burayı tıklıyoruz. Bakın şu anda bende deprem uyarısı kapalıymış. Diyor ki yakında bir deprem algılandığında tahmini şiddet ve bulunduğunuz yerden uzaklıkla ilgili ilk bilgilerin olduğu bir uyarı alırsınız. Yani aslında olay şu arkadaşlar. Deprem bizden uzaktaysa, yani diyelim ki İstanbul'u baz alalım. Adalarda gerçekleşebilecek Allah korusun bir depremde bizim depremden önce alma ihtimalimiz biraz düşük bu uyarıyı. Çünkü çok yakın. Ama diyelim ki İstanbul'da değil de örnek veriyorum Karadeniz açıklarında bir yerde bir deprem olduğunu varsayarsak Allah korusun, o zaman belki bir dakika önceden bir uyarı alabiliriz. Bakın burada işleyiş şeklinde anlatıyor. Android yakın çevrenizde gerçekleşen 4,5 ve üzeri şiddetinde olduğu tahmin edilen depremlerle ilgili size bilgi göndermek için yaklaşık konumunuzu kullanır. Depremler Shake Alert, Kaliforniya, Oregon ve Washington ve Android diğer her yer tarafından algılanır diyor. Unutmayın bakın uyarı da önemli. Her deprem algılanamaz. Yani %100 bir garanti vermiyor. Şiddet ve sallantı yoğunluğu tahminlerinde hata olabilir. Uyarıyı sallantı başlamadan önce, sallantı sırasında veya sonrasında alabilirsiniz. Yani illa Antalya depreminde olduğu gibi öncesinde alacağız diye bir şart yok. O tamamen depremin gerçekleştiği mesafeye ve konum servisinin açık olduğu telefonun konumuna bağlı. Dolayısıyla deprem sırasında veya sonrasında da alabiliriz. Ama yine de güzel bir teknoloji olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben de bunu açacağım. Yalnız şöyle bir şey var. Diyelim ki arkadaşlar deprem uyarılarını açtık. Buradan bakın geri yapıyorum. Konumumuzu açtık. Fakat bakın şuradan Şu konum hep açık olacak. İnternetiniz hep açık olacak. Bakın şu an kapalı. Herhangi bir şey olsa bildirim gelmeyecektir. İnternetiniz hep açık olacak. Konumunuz hep açık olacak ve deprem uyarıları bölümündeki bu deprem uyarıları butonu açık olacak. Yani internet, konum ve deprem uyarılarının açık olması gerekiyor. Yoksa bildirim gelmeyecektir. Bilginiz olsun. Umarım video faydalı olur. Anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.